Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü. Bugünün önemi binaen daha önceden hazırlamış olduğumuz, aslında görünüşte pasta olarak görünüyor ama bu antrikot etimiz. Biz bunu pastaneye getirdik, tereyağladık. Bugüne has dinlendirmesini de yaptık. Bugün kesim günü zaten. Dolayısıyla 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü kutlama adına da bunu tüm gazetecilerimiz adına Oğuzhan kardeşimle beraber keseceğiz. Sivas'ımızda ve diğer illerdeki çalışan bütün gazeteci kardeşlerimin gününü kutluyorum. Başarılar diliyorum.
Fotoğrafta çevirdim.
Gördüğünüz üzere antrikotumuz da çok güzel bir şekilde pişmiş. Afiyetler olsun kardeşlerimize.